Biz kadınların bir diğer sorunu da sık kilo alıp vermeye bağlı olan cilt çatlakları ve cilt kalitesindeki azalma. Cilt kalitesindeki azalma, elastikiyet kaybı, toparlanması ve tedavi edilmesi oldukça güç problemlerden. Biodermogenezi yöntemi ise ciltte elektromanyetik dalgalarla hücresel düzeyde enerji metabolizmasını uyararak yeniden yapılanmayı, kolajen yapılanmasını, kan dolaşımını ve o bölgedeki lenfatik dolaşımı düzelterek bize yardımcı olabilecek bir diğer cihazımız. Biodermogenezi yöntemiyle çatlak tedavisine 12 seans ile başlıyoruz. Haftada 2 gün 12 seansın ardından bazı hastalarımızda %30, bazı hastalarımızda %50'ye varan ciddi düzelmeler gözlemliyoruz. Cilt altına uyguladığımız vitamin, mineral, kolajen ve elastin lif yapımında kullanılan maddeleri enjekte ettiğimiz mezoterapi yöntemiyle de çatlakların ve cilt kalitesinin arttırılmasında oldukça iyi sonuçlar alıyoruz. Mezoterapi cilt kalitesinin arttırılmasında yüz bölgesinde olduğu kadar vücut bölgesinde de etkili yöntemlerden bir tanesi. Kolajen, elastin lif öncüleriyle çok sayıda amino asit, vitamin, element ve hyaluronik asit içeren mezoterapi kokteyllerini cilt kalitesinin azaldığını gördüğümüz her alanda uygulama yapabiliyoruz. Oldukça iyi sonuçlar alıyoruz.